Merhaba arkadaşlar, hayırlı akşamlar dilerim. Ee, şimdi Froto hissesine bakacağız. Froto hissesine geçmeden önce arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olup takip ederseniz çok sevinirim. Ayrıyetten e, hisseleri nereden alıp nereden satacağınızı bilmiyorsanız Telegram'da V I P kanalım var arkadaşlar. Telegram'a girdiğiniz zaman Borsacı İlkay yazdığınız zaman herkese açık kanalım var. Birazdan size göstereyim. Bir saniye diğer ekrandan açayım. Şimdi şu şekilde. Şu resmim gözükmesin ha. Şöyle Borsacı İlkay yazdığınız zaman direkt herkese açık kanalım var. Oraya katılabilirsiniz. Gün içinde bilgiler falan paylaşıyorum. Ayrıyetten de sizler de hisseleri nereden alıp nereden satacağınızı bilmiyorsanız ayrıyetten V I P kanalım var. Küçük bir ücret karşılığında V I P kanalıma alıyorum. Bilginiz olsun. Gelmek isterseniz buyurun kanalıma gelin arkadaşlar. Şimdi Froto'nun durumu ne? Froto biliyorsunuz BIST otuz hissesi. Kötü firma değil, güzel firma. Yalnız bayağı bir hedeflerine götürdüler. Burada testere modu yapıyorlar. Aşağıdan gelen bir yükseliş olup oradan sonra testere modunu aldık, aldıkları için yükselişler devam edebilir. Ee, ne yapabilir? Şu an biraz daha düşebilir. Ne düşer arkadaşlar? Hissenin yüzde yedide bir desteği var. Hatta yüzde yedi, yüzde sekizde desteği var. yüzde onda, yüzde ona kadar düşecek şekilde düşünün. Bu hissede yüzde on dört buçuk bak yüzde on dört buçuk, yüzde on dört küsür e, kırılmadığı sürece hissenin yükselişi devam edebilir gözüküyor. Ne yapabilir? Şöyle söyleyeyim. yüzde on yapabilir. Bakın aylık grafikte endeks bazında bakıyorum bu hisseye. Bilginiz olsun. Birazdan T L olarak sizlere aktaracağım. Yukarıda yüzde on buçuk, yüzde onu var. Ve fitille yüzde yirmi üç ve yüzde otuza kadar yükseliş yapabilir. Yani teknik olarak bunu gösteriyor. Gün içinde de hisseyi aldıysanız, yani şöyle söyleyeyim, aracı kurum dağılımına bakmanız lazım. Derinliğe bakmanız lazım. Yani alıcı satıcı mı fazla, alıcı mı fazla diye bakmanızda fayda vardır. Şimdi T L olarak anlatayım size. E, lakin bu e, yüzde kaç dedik? Bir saniye. yüzde on dört buçuk, yüzde on dört ve yüzde on dört buçuk kırılmadığı sürece sıkıntı yok. Eğer yüzde on dört buçuk kırılırsa zarar kes yapmakta fayda vardır. Gelelim T L olarak anlatayım. Aylık bazda performansında sıkıntı yok. Şöyle bakayım günlükte. Günlükte de yani satıcılar azalmış. Ya biraz zayıflama var ama burada, burada bir şu mumun üstüne bir yeşil mum yakarsa tepkiler devam edebilir.
Ne dedik? Aşağıda yüzde yedi, yüzde sekize yani seksen dört liraya bir önlem almak lazım. Şurada da güzel desteği var. seksen altı buçuk lirada güzel desteği var. seksen dört liraya kadar önlem almak lazım. yüzde on, seksen lira destekleri yüzde on dört buçuk. Yani bu hisse yetmiş sekiz T L kırılmadığı sürece bir problem yoktur demektir. yetmiş sekiz T L kırılırsa, hatta yetmiş sekiz buçuk, yetmiş sekiz, o küsuratlar değişebilir. Yani yetmiş sekiz liraya kadar sıkıntı yok. yetmiş sekiz liranın altına kırarsa o zaman biraz başı artabilir. Bilginiz olsun. Yukarıda nesi var? Ara dirençleri söylemiyorum bakın. yüz lirası var. Ardından şöyle yüzde yirmi beş civarı yüz on dört lirası var ve yüzde otuza kadar da yani yüz on sekiz liraya kadar da yükseliş beklenebilir. E, Froto hissesinin durumu bu şekilde arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar dilerim.